Sizlerle birlikte PES oynayacağız. Evet arkadaşlar, PES yükledim bakın. Şunu bir sokalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bak, 8 tane videodan falan 20 beğeni. Onun için like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 50 görüntü 30'da beğeni gelirse istediğiniz şeyler oynayacağım. Hatta PUBG'de oynayacağım. Onun için like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen bir tane ilk başta gösteri maçı yapalım. Elimiz bir alışsın. Ondan sonrasında başlarız. Çılgınlık yapıp City. City olduğu için tam profesyonel de yeneriz. Şimdi ne yapabilirim? Oğlum niye bunlar 90'a çıktılar? Şöyle. Mükemmel. Bir de çok açmayayım şunların aralarını. Şöyle. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir geçelim hemen. Sizce kaç kaç biter onu da yorumlara yazın. Ve bugün Beşiktaş'ın maçı var saat 16'da. Onun skorlarını bilene Allah çarpsın ki bu hesabı vereceğim. Ama bana ulaşması gerek. Instagram hesabımı bırakmıştım. Bir daha veririm ona. Söylerim e-postaya gelen şeyi falan. Vereceğim. Ben zaten fazla oynamıyorum. Vermezsem de don altına. Hadi Rafa oldu be. Hadi oğlum basın. Şu an benim yaptığım kadroyla çıkacaklar o maça. Mert sende. İbne çok yaklaştı. Başlayayım mı arkadaşlar? Immobile. Haaland'da kim olduğunu gösteriyor ama. Olmadı. Ben Beşiktaşlıyım ama Osimhen'in dünkü attığı gol mükemmeldi yani. Icardi de güzel oynuyor. Onun için hepsini tebrik ediyorum. Ya var ya başlayacağım ama geç şunu.
Gedson vurun lan. Lan vur. Gol. Ah be. Ayağına da iyi oturdu ama Muci. Arkadaşlar, Ernest Muçi adı böyle ama Muci diye koyuyorlar. Neden öyle olduğunu anlamadım. Alırsınız Haaland'dan. Kendisi benim en sevdiğim forvettir. Tabii en sevdiğim ikinci forvet. Biri tabii ki de Semih Kılıçsoy. Messi'den daha iyi. Hayır ya, Gedson'dan çıktı, değdi ona. Rafa Silva bastı. Endur bas Endur. Endur bas amına ya. Immobile birazcık daha hızlı versen. Arkadaşlar, Immobile aslında Süper Lig'in en iyi forveti. Bak, bana göre öyle, size göre farklı olabilir. Hızı oyunda baktığımda 82 miydi, öyle bir şeydi. PES 2024'teydi galiba, hatırlamıyorum. Eğer böyle 86 olsa, şut gücü de 87 falan olsa mükemmel forvet olur. Bir tek hızdan yiyor. Pardon. Hızı 79'du. Şutu da 80 falandı. Yani bir şutu 83. Hızı da 83 olsa var ya, mükemmel forvet. Zaten gene bu haliyle de güzel. Ama bitiriciliği güzel. Ama bir hızlı bir tık daha iyi olması gerek. Bugün maç vardı. Ama yani benim babam götürdü. Babam da hemen oradan gitti. İşi vardı. Yoksa çekecektim. Ve hadi be. Oha, Ederson nereye attın amına? Muçi. Muçi ah be. Embüllük attı, embüllük. Oğlum ne yapıyor bizimkiler ya?
There will be 1 minute added time.
Hadi be. 1-1 bitsin ilk yarı. Neyse. Artık ikinci yarı sok sok. Oha. Tekme attı Rafa'ya. Rafa tekme attı. Bütün kitaplar düştü. Anladınız mı espriyi? Gedson düzgün ver onu. Onu düzgün ver. Mükemmel hadi. Ah be. Ah be Semih abi. Yapma yapma. Bu arada net faul vardı orada. Neyse. Arkadaşlar bakın. Dün kuzenimle maç yapıyordum PES'te. Paketini oynuyorduk. Bir maçları kazandım. 3-4 tane maçı kazandım.
The attendance for this match was 71,649.
Bir anda bir kaybetmeye başladım. Bir 6-0 bir 7-0 falan. Bir ağladım. Ama bir ki Manchester City Manchester United maçı yapıyorduk. Bakın top alırsam göstereceğim. Eskiden oynadığımızda buradan atmıştım. Şimdi tam buradan attım. Hah, tam buradan attım. Böyle bir koydum. Rodri bir koydu. Allah'a sığınarak. Hayır. Palista yapma. Helal mal koşmadı. Sen nereye amına koyayım ya? Bu arada tam net penaltı. Allah çarpsın net penaltı. Kafamdan atmıyorum. Taban var.
Hemen bir oyuncu sokalım. Oynarsın. Kaptan, kaptan. Kaptan girdi. Sonra bu. Ah.
Substitution for Besiktas. Number 23, number 73, 3,
Semih. Semih ya. Bitir lan.
on the field,
Allah belanı.
number 20, number 6.
Vur kafayı. <coughs> Bitirin artık Allah belanızı ya. Bitir. Lan Immobile. Ha biraz boyu da uzun olsa. Ha siktir. Svensson. Svensson sen de o geçirme. Svensson amına koyayım. Mert. Atın gitsin dışarıya.
Substitution in progress.
Bir tane daha oyuncu değiştireceğim. İyice yoruldular çünkü. Ha, Mustafa girsin. Bir tane de. Kim oğlum? Forvet de kimse yok ki ya. Joao Mario oynamaz ki o da yani. O zaman şöyle. Böyle çıkacağız. Rafa biraz daha geride oynasın. Şöyle oynasın. Tam göğe oynayacak. Diğer hepiniz Rafa'ya top çıkartmadan durun. Çünkü Rafa yorulmuş. Bakmam gerek. Değiştirme hakkımız var mı? Yok. Olmaması gerek. Yok galiba. Bakın yok. <coughs>
Substitution for Besiktas. Number 9, number 17, Ciro Immobile.
Var, dışarıdan sesler geliyor. Kavga var. Onun için çok özür dilerim.
Coming on the field, number 91, number 18.
Ya binada kavga yapıyorlar. Kavga ediyorlar. Onun için. Hadi bu maç buradan döner. Ya da kebap. Soğuk esprimizi yaptıktan sonra gidelim hemen.
Lan Mustafa vur. Mustafa'm ne yaptın? Hah. Sapla Mario, sapla Mario. Sapla Mario. Oğlum bu niye bu kadar kastı? Hadi hadi 2-1 2-1 hadi 2-1.
Added minutes has been
2-1 yiyin demedim, atın dedim. Aa, bu niye bu kadar kasıyor lan? Yok ya, kudurmayın. Ya ama anasını siktiğimin çocuğu kasa kasa aldırdı ya. Babir burada Babir. Amcık Babir burada. Hep ben hücum yaparken mi oluyor ya? Anasını götten siktiklerim. Be. Var ya ya. Bir de gerçek maça tut. Futbol ligi. Arkadaşlar korku oyunu da gelecek. Bu videodan sonra. Bangladeş ne oğlum? Ya bu ne ya? Gele gele var ya. Neyse sikeyim de hemen. Ya bu kadar küfür ediyorum. Şey hemen video kapatayım az. Hızlıca takır takır atayım da geçeyim hemen. Lewandowski ananı bacını. Ananı bacını. Avradını. Ne yaptın? Uf. Kuzenime attığım gol de aynı bunun gibiydi işte. Ama bunun uzağından yani. Bunun aynısı ama bunun orta sahası hali. Bak tıpkı aynısı.
Hani biz sen ya oyuncunun adı. Bir ben. Hani biz sen, yani bir sen bir ben. Anladın mı? Bir tek sen bir tek ben. Espriler. Arkadaşlar ben bugün maça gittim. Hiç kimse yoktu. 6 kişi falan vardı. 3'e 3 yaptık. 3 tane sapladım. 2 tane orta sahadan bir tane de pasklaş pasklaş yaptım. Ama bir tane voley golü yedik. Mükemmel attı. Tam voley. Delay. Hadi alırsınız be. Bebek mi? Sen bebe, ben de çocuk. Bir espri daha. Abo! Çok pis kavga ediyorlar. Yumruk sesi buraya kadar geldi. Baksam mı ne yapsam ya? Şimdi videodayım, ne yapayım? Ah be. Ah be. Gol. Levandoska. Levandoska. Yoksa.
Of of. Çok sıkıcı maç.
Two added minutes has been indicated.
Tıkır tıkır sallıyorum. Bebe. Anladın mı kardeş? 2-0 yendik kardeş. Bangladeş'e sokaş kardeş. Anan kardeş. Soktuk kardeş. Böyle devam kardeş. Gol. Ah be. Herkes ileri diyor, o zaman ben giderim. Le Kang. Oh. Kötü vurdu dedim de iyi vurdu. Ya ne var ya?
The attendance for this match was 71,515.
Ana Cenk Özkaçar var. Bir şey denedim. Oğlum nereye? Ya bu niye kasıyor ya? Dur şimdi kasma. Başım döndü ama. Ya amınızı sikeyim ya. Yat aşağı.
Sikeceğim ya. Küçük enişte. Döndü küçük enişte. Ankaralı Messi. Harika bir gol. Hastayım aminim. Birazdan korku videosu gelecek.
After 80 minutes is number 8, Lionel Messi. Lionel Messi.
<laughs> Geldiler eve kavga sonunda. Abo Lewandowski sen ne yaptın bugün aminim?
After 84 minutes,
Çok güzel şut çekiyor Lewandowski ya.
Robert Lewandowski.
Oyunun en iyi şut çekeni diyebilirim.
Robert Lewandowski. Substitution.
Hadi Lewandowski bir tane daha. Ya var ya Suluş Zuji Sulup kim amına? Zenci.
Added minutes has been indicated.
Şaka yaptım arkadaşlar. Ayrımcılık yapmıyorum. Şaka amaçlı dedim. Vallahi arkadaşlar yanlış anlamayın. Ayrımcılığa hayır yani. Ben bütün şeyleri ben siyah olanları da severim yani. Ve maç bitti. Evet, benden de bu kadar. Hepinizden çok özür dilerim yani sondaki şeylerim için. Neyse, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.